Çalıştığımız işyerinden tazminat almak caiz midir?
Efendim bu tazminatı nedir ne değildir iyice onu düşünmek lazım. Benim fikrim şu, yani bu tazminat meselesinde. Devlet koymuş bunu, çalışan da biliyor, işveren de biliyor bunu. Sigortalı bir insan çalışır, her sen, e, ay şu kadardan hesap edilir, bir senede bir maaş tazminat hakkı var. on sene çalışmışsa on tane maaş tazminat hakkı var diye biliyorlar bunu. Bellidir. Bu ne demektir? Maaşın ne kadar senin? üç bin lira. Aslında üç bin değil, üç bin üç yüzdür o. üç yüzü kesiliyor, bir yere konuyor. Bu nedir? Bu üç yüz lira tazminat parası. Onu vermiyor o şey işveren. Netice on sene çalıştın, ondan sonra seni işten çıkardığı gibi ha senin burada on senelik tazminatın var diye onu da tutup eline veriyor. Bu da tazminatın diyor. Bu budur. Senin çalıştığından kesilen bir para sanki. Zaten kanunen de bunu e, hükümet çalışması falan vardı bir ara, şimdi ne oldu bilmem ben onu da. E, bunu bankaya yatıracaklar bu parayı. İşveren de durmayacak. Bir adam işten çıktığı gibi tazminatını gidip bankadan alacak. Böyle yapmaya çalışıyorlardı. Bu tazminat budur. Ama geldin de sen, ben sigorta istemiyorum, sosyal hak istemiyorum. Sen bana ne vereceksin? üç bin, üç bin beş yüz ver. Ben hiçbir şey istemiyorum başka. Dedin, çalıştın. on sene çalıştın, çıktın. Ha ver benim tazminatımı. Yok, tazminat yok arkadaş. Sen istemedin, sosyal bir şey istemedin. Sen nasıl çalıştın? Onları peşin almak istedin ve onu da işveren verdi sana. Ne tazminatı daha? Onun için bu tazminat kanunen hakkın varsa işveren de biliyor, çalışan işçi de biliyor bunu, o tazminatı alırsın. Vermek lazım bunu. Çalıştıran adam, işveren adam bilir bunu zaten. Ona göre ayarlar kendisini. Evet.